Tamam, başlayalım.
Sakaryaspor YouTube kanalına hoş geldiniz.
Tamam, başlayalım.
Sakaryaspor YouTube kanalına hoş geldiniz. Kısa soruların üçüncü bölümünde size karşınızdayız.
Kısa sınavın üçüncü.
Sıra soruları mı?
<laughs> Aynen soru.
Oğlum silin bunu bak bizi. Ya.
Bana diyene bak.
İrfan, İrfan.
Ben yine on bir, sen bir. Sakaryaspor kısa sınavın üçüncü bölümüne
Muhammed abi size getireyim mi?
Tamam abi, kola içiyor musun?
hoş geldiniz.
Sen hepsini karman çorman yaptın
Oğlum
Bana getir ya yarın.
ya.
saçmaladı. Sen keser birleştiririz.
Olmadı bir daha. Bir daha al, tekten söyleyeceksin zaten.
Sakaryaspor YouTube kanalına hoş geldiniz. Kısa sınavın üçüncü bölümüne siz üçüncü bölümüyle sizlerleyiz.
Bravo.
Sakarya'nın plaka kodu ile Ömer Bozan'ın forma numarasının çarpımı kaçtır?
<laughs> Soruyor bak. Kim yaptı bu soruyu?
Elimle ben hesaplayayım. Ananı avradım. Beşinci
İlk gösteren.
Duymadım. Duymadım.
İlk gösteren.
Duymadım ama. Duymadım.
Berker ikisi de şey oluyor.
Bir sıfır fazla.
Bilenler, tabii bilenler ikisine de puan.
İkisi de mi? İkisi de geçerli. Tamam, yazalım onu.
Be beklerdik biz o zaman.
Aynen Hurşit Ömercan.
Sakaryaspor takım otobüsü kaç kişiliktir?
İşte bu Tahir abinin sorusu. Babası otobüs şoförü.
elli iki. elli iki.
elli iki kim?
Ben.
elli beş.
Ömercan abi kazandı. Yok, aa, özür dilerim. İrfan kazandı.
Kaçtı?
elli dört. Sakaryaspor kaç kez Türkiye Kupası'nda final oynamıştır? İrfan kazandı. bir.
Oğlum oynadığınız kulübün birazcık.
Oğlum biz gönüllerde böyle görmek istiyoruz.
Sakaryaspor Süper Lig'i en iyi kaçıncı sırada bitirmiştir?
Hemen söylüyorum.
beş.
Seninki gözükmüyor.
üç.
Ömercan kazandı. beş. Sakaryaspor armasında kaç farklı renk bulunmaktadır?
dört.
İrfan kazandı. üç. Ozan Sol bugüne kadar kaç farklı takımda profesyonel olarak forma giymiştir?
yedi. altı. Kazandım ben.
İrfan Hurşit kazandı. sekiz. Sakaryaspor'un Instagram hesabının takipçi sayısı kaçtır? Söyleyemedim.
Aa, ben sana söyleyeyim.
Nereye söyleyeyim ya?
yetmiş bin ya. yüz üç bin. Hadi be.
Ömercan kazandı. yüz dokuz bin.
YouTube'a yeni başladık.
üç yüz.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
iki bin on yedi yılındaki Diyarbakırspor Playoff final karşılaşmasına Sakarya'dan kaç biletli taraftar gitmiştir?
otuz bin.
yirmi beş bin.
Ben şunu yazayım da birini yazayım da. otuz altı normal otuz altı diye girsin.
Hurşit kazandı otuz yedi bin.
Hadi maşallah.
Kopya çekti. Orada fısıldaşın siz, fısıldaşın.
Sakaryaspor'da oynayan en tecrübeli ve en genç futbolcunun forma numaralarının toplamı kaçtır? En tecrübeli ve en en yaşlı.
En yaşlı mı?
En yaşlı.
En
En genç kim bizde?
Ee,
genç kim?
Bizde en genç kim? Şimdi bu Azat.
bana ne abi düşünün.
Akbaş mı? Azat değil.
Azattin.
Arif desen.
Yok. A Arif Akbaş, Arif.
Akbaş.
O da
Yok yok.
Arif öbür
Arif ya.
Stoper Arif. Arif Kocaman.
öbür Arif daha küçük ondan.
Tamam. Hay Arif Kocaman doğru.
Onun kaçtır?
Arif.
Neydi? Toplamı mı?
Toplamı.
O plakası neydi abi?
Söylesene oğlum.
Dur bir dakika.
Siz cevabınız var mı?
Ya şimdi onun numarasını, forma numarasını hesaplıyorum. Nereliydi ya Arif?
Aa ben söylüyorum.
İlk ama ben
Nereliydi oğlum Arif?
Bana ne ya?
Çok gerideyim. Bak bu buradan görüyor.
Kütahyalı. Kütahyalı abi.
Emin misin Kütahya?
E ben bıraktım ya evine.
Evine biz bıraktık. Yazacak mı?
Dur oğlum hesapla.
Abi bu ne? Oo.
Ali Özgün başlıyordu. beş, dört, üç.
Ya yazdım ya hadi ya.
Abi ben bir uyuyayım geleyim o zaman.
Evet.
Şiir mi yazıyorsun oğlum?
elli beş yazdım.
İrfan Hurşit kazandı elli üç. Ömer Bozan'la Arif Kocaman. on numara ve kırk üç numara.
Abi matematik sıfır ya.
Oğlum bilmiyorum ki Kütahya'nın plakasını.
Matematik sıfır benim. Onları soruyorsun da bana.
Oğuz Kocabal kariyerinin en gollü sezonu olan iki bin on iki iki bin on üç sezonunda kaç gol atmıştır?
Yani
Evet kocaman.
Dur maç golü. Bir şey oldu.
Hurşit kazandı. Bunu söyleyeceğim anladım soruya güldüm.
Niye? Niye niye? Kaç?
altı gol atmış.
Altı.
Altı mı? Nasıl?
Sen o dört, sen kaç yazdın?
dokuz yazdım. Ben çok gol atacağını düşündüm.
Dokuz.
Sen altı yazdın da şeyi ters tuttun ya tahtayı.
Hayır. Bravo be sana.
Sakarya Atatürk Stadyumu'nun kapasitesi nedir?
Aha. elli dört bin değil mi? Yemin et.
Oo bu ne ya?
Abi ben yine yanlış da olsa kaldıracağım. Kopya çekmeyeceğim.
yirmi beş bin.
otuz üç bin.
Alptekin söyle.
Ben yaklaştım galiba.
Kazanıyor. Yok. Ömer kazanıyor.
Alptekin söyle doğru.
Kaç?
Senin?
yirmi beş bin.
yirmi beş bin. Aynen. Ömer kazanıyor yirmi sekiz bin yüz elli dört.
Kaç bin?
Bak tabelacı hep diyor ki Hurşit kazandı, Hurşit kazandı. Yok böyle bir şey.
Tamam ha, formayı hallettik.
Kaç oldu?
Serkan Odabaşoğlu Sakaryaspor formasıyla kaç maça çıkmıştır?
seksen üç.
Hurşit kazandı. altmış beş.
Sen bak bir, bir tane benden aldın abi, bir tane Ömer abiden sonra aldın.
Abi göstermeyin.
Aynen öyle.
Evet.
Gösterdiniz.
Savaş Yılmaz kariyeri boyunca kaç kere sarı kart görmüştür?
Ulan soruya bak.
Her iki maçta bir tane görmüştür kesin. Dur bir dur dur. Şimdi kafamda hesap yapmaya çalışıyorum. Error verdi kafa zaten. Abi şöyle yapayım da ben.
Ben düz yazdım. elli.
Ömercan kazandı. Tam doksan iki sarı kart görmüş Savaş kariyeri boyunca.
Ha işte gördün mü?
Kibar bir topçuymuş.
Kaç?
Takımımızın emekçisi Osman abi kaç yıldır Sakaryaspor'da görev almaktadır?
Ben sana söyleyeyim abi.
Abi.
Nasıl söyleyeceksin?
Ben de bilmiyorum abi. Hiç Osman abi unutmam.
Ben otuz üç yazdım.
Bana dur lan o.
on üç, otuz üç, otuz iki. Tamam, kim arıyor? Hurşit abi sen mi arıyorsun?
Arıyorum.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Osman abi.
Sesinden sonra.
otuz iki mi? Abi otuz ikiymiş. Osman abi benim telefonu açmayıp senin telefonunu açarsa.
Sen biliyor musun?
Efendim?
Değerli abim benim telefonumu niye açmıyorsun?
Oğlum telefon çalarsa ben odadayım lan.
Ne, ne alakası var?
Değer, yani ben, ben de iki saniye önce aradım. Değerli abicim, güzel abicim.
Abi valla çocuk dedi telefon çalıyor diyor.
Kalbim kırıldı. Kırdın kalbimi. Sakaryaspor camiasında kaç senedir görev alıyorsun? Biz bir iddiaya girdik de.
yirmi bir iki bin senesinden beri.
yirmi bir.
Bitti, yirmi ikiye girdik.
on üç, otuz iki, otuz iki.
Ne oldu?
Doğru doğru İrfan Bey sekiz sene var.
Tamam. Tamam kapat abi ya. Bana bana yarar bir cevap vermedin. Tamam Osman abi. Değerli abicim.
Sen söyle ben söylerim, ben söyle ben söyle ben söylerim.
Abicim e, otuz iki demen lazımdı. Şimdi
Yok oğlum o sikine.
şu an Osman abi şu an canlı yayındayız.
Yaşım çıkacak piyasaya.
Küfür edip duruyorsun. Canlı yayına çıktı. Teşekkür ederim.
Vallahi ama.
Vallahi.
Yapmayın oğlum öyle ya.
Vallahi değerli abicim canlı yayına çıktın. Teşekkür ederiz.
Eyvah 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 eyvah.
Ali Özgün kariyerinin en gollü sezonu olan on altı on yedi sezonunda kaç gol atmıştır?
yirmi iki yazdım. Gördüm yazışından.
Vallahi.
Vallahi diyor yirmi üç yazacağım ben de. Yok yirmi üç değil. Aynı olmaz. Aynı olmaz abi.
Olmaz.
yirmi iki abi.
Hurşit kazandı yirmi üç.
Ya bilsem de bir şey olmuyordu. Sen kazanıyordun yani. Ya biliyordum yirmi üç olduğunu, biliyor musun?
sekiz yedi altı. Ben birinci oldum.
Şöyle duygularınızı alabilir miyiz? Kazandınız.
Ben mi?
Evet.
Yok ben Hurşit.
Şu kameraya doğru.
Al şunu.
Yine her zamanki gibi kazandım.
<laughs> Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan?
Kazandığım için mutluyum. Bu arada kanalımıza abone olun arkadaşlar. Lütfen. Yorum yapın, yorum.
Yorum yapın, like atın.
Evet.
Like.
En şıkı.
Ben.
Ya oğlum bu kendini söylemek yok. Geç bu işleri.
Abi <laughs> listeler, liste elimde dursun da.
Ya çok böyle görünmüyor ki dışarıda falan birisi.
Evet çok evet.
Yani dışarıda ha.
Hep tesis halinde.
Ya Savaş çıktı ama ya çocukcağız. Yani evet.
Hep, hep
Yani.
Ozan'la Savaş dikkat
Savaş söyledi.
Evet.
ediyor giyinişlerine.
Evet, Ozan'la Savaş, evet Ozan, ben Ozan diyorum.
Dikkat ediyor.
Sa- Ozan'la Savaş.
Aynen ikisi dikkat ediyor bu tarz şeylere.
İkisi dikkat ediyor.
Takımın en rüküşü.
Hurşit Taşçı garanti.
Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Aa buradaymış galiba.
Ya ben ne dedim? Geldiğimiz zaman kardeşim burada bir bir yiyelim içelim birbirimizi övelim dedim lütfen.
Aa ya sen buradaymışsın, dur söyleme.
Onur Karakabak. Listede yazmışım başta bak. Ha orada Onur. Buradasın kardeşim bak Onur Karakabak.
Ben biraz düşüneyim.
Kim ya? Ercan olabilir mi?
Ha? Bilmem abi.
Hurşit abi ya.
Bence de Hurşit ya.
<laughs>
Ne Hurşit?
Bunlar
Beyaz çorap ne Allah'ını seviyorsan.
abi Allah Allah.
Takımın en neşelisi.
Kim ya?
Oğuz ya herhalde.
Yıldırım mı?
Ha.
Dur bakayım.
Bana göre
Tahir abi. Tahir abi bence.
Ta Tahir'le Ömer Can Sokullu.
Tahir abi.
Allah daha çok versin.
En cömert kimdir? En cömert.
En cömert. Böyle bununla ilgili Serkan Odabaşı diyebilirim.
Ben de Seko diyorum ya. Seko. Seko, İrfo.
Seko
En babacan.
övmeyi bırak ya.
Babacan.
En babacan.
Bence Ömercan abi.
Ya bu konuda şimdi
Ya kim, ne konuda ki babacan?
Abi ağırlığı olan böyle güzellikler yapan kardeşlerine, o bu
Ya
Kol kanat yani.
abilik yapan diyeyim daha doğrusu.
Ömercan abi.
takımda herkes öyle de yani büyükler tarafından ama yani şimdi biz hep beraber Oğuz falan Ömer Bozan onlara şey de
evet Ömer, Oğuz, Oğuz Kocabal, Ömer Bozan.
Evet Ömer Boz.
yani Ömercan diyebilirim.
Hep beraber yani şeylik abilik yapmaya çalışıyoruz hepimiz yani.
Aynen. Buradan bir şey müzik koyarsın. Şurada küçük Emrah gibi boynumu da.
Bu ne rollere girdi lan? <laughs> Oğlum seçmelere gelmiş gibiyiz ya, oyuncu seçmelere.
Abi rüküş rüküş ne ya? Abi rüküş rüküş ne ya?
Oğlum olabilirsin, birileri lüküş olacak, birileri şık olacak yani.
Olmaz abi. Olmaz abi. O zaman Sakarya'da bana giyim firması bulsunlar.
Yani
Yedirsinler beni.
Neydi bizim o sponsor?
Sponsor dört A K C. Evet dört A K C lütfen.
Hemen onun reklamını yap.
Giydir beni.
En kılıbık.
Onur Karakabak. Onun yanına biraz da Serkan Odabaşı der. Yüzde yüz.
Onur ya, harbiden Onur.
Onur Karakabak'la ben hep beraber kalıyorum ya. Allah hazır ol da konuşuyor.
Onur, Onur.
Çoğunluğa uyacağım ben.
Seko, Seko da bir gün odada...
Görmedim ama.
<laughs>
Ya ben az gördüm, hani çok şahit olmuyorum. Tesiste çok vakit geçirmiyorum ama sürekli tesiste
Ben Onur'la hep...
Ben hakkında birkaç bir şey duydum.
kalıyorum.
Onur abi diyorum ben.
Evet,
Ben...
Onur Karakabak.
duyduklarımıza göre.
Futbolcu olmasa avukat olur dediğiniz arkadaşınız.
Avukat olmak için çok çalışmak gerekiyor. Kim çalışır öyle? Ders.
Ali Özgün.
Hı?
Ali Özgün abi.
Evet ya.
Rakip takımı bile savunuyor çift kalelerde biz.
Evet evet.
Doğru diyor.
Öyle gol oldu geçmedi hocam. Çıldırıyor adam.
Geçen sene ben hayatımda...
Çok iyi bir bakış açısı bak.
Çizgiden geçti geçti.
Geçen sene ben hayatımda kimseyle saha içinde
Çok iyi bir bakış açısı.
Savunma.
kavga etmem. Hayatta öyle işim olmaz yani. Agresif bir oyuncu değilim zaten. Ya herif beni çileden çıkarttı ya. Ya artık var ya dedim ki bitsin maç artık diyorum ki dışarıda görüşeceğiz seninle falan diyorum çocuğa. Ya hakeme konuşuyor, bana konuşuyor, kaleciye konuşuyor, bizim hocaya konuşuyor, kendi hocasına konuşuyor. Hiç susmadı. Hiç.
İdmanda da öyle.
Aynen.
Maçtan bir farkı yok.
Katılıyorum. Ali Özgün.
Avukat Ali, Ali Özgün olur.
Buraya geldiğinde bu konuyu konuştunuz mu bir daha abi? Aynı takımda olunca.
Konuştuk daha ilk gün görüştüğümüzde zaten. Dedik geçen sene nasıl kavga ettik seninle?
En sessiz arkadaşınız.
Umut Sönmez.
Umut Sönmez.
Açık ara. Ben her gün yol arkadaşım benim. İstanbul'a gidip geliyoruz haftada iki kere. Yani çok...
Binerken binerken konuşuyorlar.
Nasıl geçiyor abi yol?
Yani işte ne haber Umut?
İnerken görüşürüz.
Hoş geldin. Test tez işte. <laughs>
En çok geç kalan.
Kim en çok geç kalıyor?
Bu cezalar meblağı yüksek olduğu için herkes on beş dakika önce orada.
Kim geç geliyor ha?
Yok ya.
Dakik var aklımda da.
Umut ya. Umut beni çok bekletiyor arabayla.
Ha.
Buluşma yerinde bekliyorum. Bir on dakikası var.
Umut yapma bak, adam bekletiyorsun orada.
Umut bak.
Buradan
<laughs> üç yazıyorsun, üçü on geçe geliyor <laughs> kardeşim. Olmaz öyle.
Ama en dakik olan kim?
Tahir.
Ya oğlum sen ne saçma. Adama diyoruz ki on dört geçe geliyor. Dur dakika kim?
En dakik işte.
O anlamda demiyor.
Abi en erken gelen en profesyonel.
Ne anlamda diyor?
Ya bu çocuğu bunu alın ya.
Bir saat önceden gelen o tarz var.
Yazarak versene şuraya.
Tamam abi. Bana bir liste versene abi, ben anlamıyorum ben. Ali Özgün'e döndüm şu an.
İlk önce gelen diyor yani.
Ne demek istedi falan.
Bir işe. İlk önce gelen.
Ben... Niye ya, ben kendimi söyleyemez miyim?
gençler.
Aynen gençler.
Gençler hep takip.
Gençler ya, gençler aynen.
Abi genç. Seni bugün takdir ettim kırk beş geçe dedin. Tam kırk beş geçe geldi beni aldı.
İlk kez öyle oldu abi.
Yemin ederim.
En çok uyuyan.
Kim ya dur. Biri uyuyor şu.
A few minutes later.
Onur ya.
Onur abi ya.
Onur'la Hurşit ha. Hurşit yakaladım seni.
Evet evet.
İlk defa seni söylüyorum. Çok uyuyorsun. Onda uyuyorlar. on on buçukta uyuyor bunlar.
Ya erken yatarım. Erken yatarım. On, on buçuk, on bir aynı.
Onur abi. Evet Onur Karakabak'la.
Hurşit. Onur'la.
O yüzden onunla kalıyorum ya.
En yetenekli.
Murat Kaan ya.
Net.
Genç.
Net.
Yetenekli yani çocuk. Maşallah var kardeşim.
En çok yemek yiyen.
Kardeşim Eyüpcan. Ah be.
Eyüpcan.
Eyüpcan.
Eyüp.
Bu hiç sekmiyor Muhammed abi.
Eyüp'le kat çıkıyor.
Eyüp. Ya Eyüpcan.
Yaş pasta gibi.
Ya Eyüpcan her şey ketçap sıkar mı ya? Ya utanmasa çor çorbaya sıkacak ketçap ya.
Tavukla, tavukları şöyle yapıyor. Yan yana koyuyor, üstüne koyuyor. Oradan bir kat daha çıkıyor.
Geçen yemekte işte sıktı ketçabı.
Evet ya.
Ömer abi Almanya'dan ketçap gelmiş. Güzel falan dedi bana sık dedi. Yok dedim. Ver dedi kanki onun üstüne onu da sıktı. <laughs>
Abi ketçap.
En çalışkan.
Bunu da ikiye ayırırsak.
Ayıralım.
Baba o sağ elini görüyor. <laughs> O sağ elini görüyor.
Ya Hurşit ya.
Ya.
Gençlerden Arif'le kaleci Eray bence. Stoper Arif.
Gençlerden A- Arif'le bence Azat.
Arif Koca...
Hangi Arif onu da söyleyin.
Arif Kocaman.
Kocaman.
Arif Kocaman'la yani onunla uyuyor.
Sarkaç topu yanından ayırmıyor çocuk. Kulübe sarkaç topu aldırdı.
Onunla uyuyor.
Zorla.
Tabii.
Gençlerden Arif. Harbiden kocaman.
Arif'le Azat. Bana göre.
Evet Azat çalışıyor.
Büyük de
Büyüklere gelelim.
Kim?
İrfan.
İrfo ile Hurşit çalışıyor, seviyorlar ya. Ümit de çalışıyor. Görüyorum yani Ümit'ten.
Evet, İrfan.
Yani ben de en çok Hurşit abiyi görüyorum.
Ama
Ben İrfan ya.
ben İrfan'ı görüyorum sürekli telefondan çalışıyor çocukcağız. Hurşit'i görüyorum hep squat yapıyor.
En sert futbolu kim oynuyor?
Bravo. En sert.
Eyüpcan. Eyüpcan'la Çağlayan. Savaş da fena değil ya.
Çaça'yla Savaş.
Ümit Kurt da olabilir ya.
Çaça'yla Savaş.
Ya stoperler genellikle sert oluyor.
Aynen.
En sert.
En centilmen.
Centilmen olarak mesela İrfan böyle sakat, mesela bir oyuncuyu sakatlamıyor, böyle sert girmez, böyle ayağını sokmaz.
Teşekkür ederiz.
O anlamda demiyor.
Ömer Can Sokullu yani.
Ya işte ben de aynısını söyleyecektim
<laughs>
Yok be, bugün bana beş kere küfür etti ya.
ama burada
Ömer abi.
İrfan. Hurşit sendeyiz.
Onlar yemiş içmiş kendini övüyor.
En üşengeç.
Üşengeç.
Kim ya? Ben. Ben.
Kim savundu? Ben savundum.
Şeyde kavga çıkmış ya dün.
Demedin mi?
Savunmadım. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
En çok konuşan.
Ali Özgün.
Ali Özgün.
Bak soru bitmeden cevapladım.
Bir de şu parantez aç, boş konuşan.
En hayvansever.
Aynen.
İrfo, İrfan'ın köpeği var.
Aynen.
Hayvan.
Buna hep Ali, Ali diyorlar.
Benim kedim. Evet.
Bu sefer İrfan diyelim.
Üçüncü bölümün sonuna geldik.
Üçüncü bölümü bitirdik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Muhammed abi sen de. Abone ol.
Teşekkür ederim.
Görüyorum YouTube'a.